Peki petrol nedir? Latince petro yani taş ve oleum yağ kelimelerinden oluşan petrol kelimesi taş yağı anlamına gelmektedir aslında. Petrol, hidrojen ve karbondan oluşan, içerisinde az miktarda nitrojen, oksijen ve kükürt bulunan bir bileşimdir. Yalın bir formülü yoktur. İngilizcesi de petroleumdur. Rafine edilmemiş sıvı haldeki petrole ham petrol, gaz halindeki petrole doğalgaz, yarı katı ve katı halde bulunan ve ağır hidrokarbon ve katrandan oluşan petrole ise özelliklerine ve yöresel kullanımlarına bağlı olarak asfalt, zift, katran ve benzer isimler verilir. Ham petrol ve doğalgazın ana bileşenleri hidrojen ve karbon olduğu için e, hidrokarbon olarak da isimlendirilebilir. Gelelim petrolün aniden bitişini varsaymaya ve dünyada etkilenecek kurum, kuruluş ve sektörlerin bazılarını incelemeye. Ulaşım. Öncelikle aklınıza gelen en büyük şehirler New York, Paris, Pekin, Tokyo, İstanbul yollarında ulaşım araçları göremeyeceğiz. Nedeni hepimizin tahmin ettiği gibi benzin ve gazın olmaması. Elektrikli araçlar herkesin aklına gelecek ilk alternatif ulaşım aracıdır. Fakat elektrik üretmek için petrolün bir hayli önemini iki bin on sekiz yılı elektrik üretiminin kaynaklarına göre açıklandığını verilerden anlayabiliriz. iki bin on sekiz yılında elektrik üretimimizin yüzde otuz yedi nokta üçünü kömürden, yüzde yirmi dokuz nokta sekizini doğalgazdan, yüzde on dokuz virgül sekizi ise hidrolik enerjiden, yüzde altı nokta altısı rüzgardan, yüzde iki nokta altısı güneşten, yüzde iki nokta beşi jeotermal enerjiden ve yüzde bir nokta dördü de diğer kaynaklardan elde edilmiştir. Gördüğünüz gibi elektrik ihtiyacının yüzde yetmişine yakınının doğrudan petrol kaynaklı olduğunu görüyoruz. Hidrolik santrallerde ve donanım için gerekli olan malzemelerin de ulaşım araçları ile zorlu yerlere ulaştırıldığı biliniyor. Kısacası petrol olmazsa elektrik olmaz. Sağlık sektörü. Plastik eldiven, ameliyat önlükleri gibi steril medikal malzemeler petrolden üretilen malzemelerdir ve bunların yokluğu birçok hastanın ölümüne neden olacaktır. Diğer bir yandan diyaliz makinesi gibi hayati öneme sahip birçok makine petrol ile enerji akışı sağladığı için çalışamayacak ve büyük oranda ölümler gerçekleşecektir. Tıbbi malzemelerin üretilememesi sağlık alanında birçok sorun meydana getirecektir. Fakat diğer bir sorun şehirlerde toplanan çöplerin toplanıp atılamaması ve pisliğin kendisiyle beraber yeni hastalıklar meydana getireceğidir. Diş macunu üretiminde de petrol kullanıldığı için dişleri fırçalamak artık bin beş yüz yıl önceki usullere göre yani misvak gibi ürünlere kalmıştır.
Herkesin en büyük pazar olarak düşündüğü ekonomi. Petrol rezervlerinin tam anlamıyla tükenmesi neticesinde üretimde petrole bağımlı bütün fabrikalar tek tek kapanacak. Kapatılan fabrikalar gerileyen dünya ekonomisi, piyasalardaki belirsizlik, ulaşımın, ticaretin durması gibi sebeplerden dolayı işsizlik tavan yapacaktır. Enerji sektörü etkilenecek ve dünya genelinde elektrik kesintileri yaşanacak. Gıda kıtlığı yaşanacak. Gıda gibi temel ihtiyaç ürünleri konusunda da dışa bağımlı olan birçok ülke aynı zamanda kıtlık yaşayacak. Ulaşım durduğu için tüm ülkelerin ihracat ithalatı duracak. Böylece verimsiz toprağa sahip ülkelerde kıtlıklar yaşanacak. Sağlık sektörü de çöktüğü için büyük ekonomik buhranlar yaşanacaktır. Arap topraklarında tarihin en büyük kıtlığı başlayacak. Gelirinin yüzde doksana yakın petrole dayanan Suudi Arabistan'ı tam bir çöküşün eşiğine gelecektir. Milyon dolarlık arabaları yol kenarına terk edilmiş halde bırakıp bir ekmek kadar değer görmemesi de diğer bir olası durum tabii ki. Savaşların biteceğini de unutmamak gerekir. Çünkü tüm dünya ülkeleri büyük bir ekonomik buhranla iç içe ve devletler orduların ulaşımı için yakıt bulamayacak. Diğer yandan ateşli silahların üretimi de duracaktır. Tabi madalyonun görünmeyen yüzünde Orta Doğu'daki savaşları da örnek verebiliriz. Peki tabiat ana bu duruma nasıl bir tepki verecektir? Doğayla uyum içinde yaşama mecburiyetine düşen insanlar öncelikli olarak kendilerini kırsal yaşama verecektir. Böylelikle şehirlerin yabani hayvanların istilası altında kalacağını da tahmin etmek zor olmasa gerek. Sokaklarda ulaşım aracı göremeyeceğimizden araçların altında ezilen hayvanları da görmemiz mümkün olmayacaktır artık. Denizlere atılan yakıtların balık popülasyonunu negatif yönde etkilediğini de hepimiz biliyorduk. Artık bu sorunumuz da ortadan kalkmış olacak. Geri dönüşüm büyük bir önem kazanacağından ve zararlı atıkları doğada görmememiz artık mümkün olmayacağından hayvan ve bitki çeşitliliği kısa sürede gözle görülür derecede artacaktır. Binlerce fabrika kaderine terk edildiğinden ve ulaşım araçlarının egzoz dumanı sorunu ortadan kalktığı için soluduğumuz hava artık daha da temiz olacaktır. Tabi dünyadaki Çin, Hindistan, Rusya, A B D gibi nüfusu yoğun ülkeler büyük göç ve kıtlık yaşayacağından dünya nüfusu neredeyse yarıya düşecek ve bunun da doğaya pozitif yönde bir etkisi olacaktır. Bu videomuzda petrol biterse dünyanın nasıl etkileneceğinden kısaca bahsetmiş olduk. Genel olarak ele alırsak şöyle bir özet geçmek doğru olur sanırsam. Dünya ticareti bitecek ve dünya ekonomisi durma noktasına gelecek. Tarihin hiç görmediği şekilde büyük göçler yaşanacak. İnsanlar dünya tarihinin ilk günlerindeki gibi tarım ve hayvancılıkla uğraşacak. Genel olarak tüm dünya yüzünü doğaya çevirecek. Olumlu ve olumsuz birçok durum yaşanacak ve dünyada köklü bir değişim gerçekleşecektir. Fakat günümüzde dünyanın dışında bir gezegende varlığını sürdürmeyi hedef alan büyük devletlerin olduğunu da biliyorsak, bu devletlerin böyle bir gün içinde şimdiden hazırlık yaptığını düşünmemek elde değildir. Yenilenebilir enerji üzerine yoğunlaşan bu devletler temiz şehirler oluşturarak bu planların görünen kısımlarını bizimle paylaşmaktadır.
Mesela petrolün daha uzun yıllar önemini koruyacağını bilen A B D ve müttefikleri kendi petrol kaynaklarını güvence altına alarak petrol ihtiyacını şimdilik Suudi Arabistan gibi müttefik ülkelerden sağlamaktadırlar. Sydney iki bin otuz yılına kadar sera gazı salınımını yüzde otuza indirmeyi planlıyor. iki bin yirmi yılında San Francisco'nun elektrik ihtiyacının yüzde yüzünün yenilenebilir enerjiden elde edilmesini de planlıyorlar aynı zamanda. Frankfurt'ta iki bin ellide karbon salınımından tamamen kurtulmayı planlıyor. Almanya'nın önemli şehirlerinden Frankfurt, bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana kapsamlı bir enerji programına sahip. Kaliforniya'da bulunan San Diego, elektrikli araba pazarının geliştiği bir merkez. Amaçları ise iki bin otuz beşe kadar yüzde yüz yenilenebilir elektrik. Peki biz, yani Türkiye, bu durumdan nasıl etkileniriz? Rahat olun arkadaşlar, bizim borumuz var. Dünya rezervinin yüzde yetmiş ikisinin ülkemizde bulunduğu bor madeni ülkemiz açısından umut verici bir alternatif enerji kaynağı olarak karşımıza çıkıyor ve TÜBİTAK'ın da bor ile ilgili çalışmalara destek verdiğini görüyoruz. Daha fazla içerik.